Artık yok. Oya başlayalım hadi. Yo buradayım. Ay teşekkür ederim şekerim. Ay. Şu kulaklığı bir düzgün takayım önce.
Değerli arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz.
Oldu herhalde.
Umuyorum ki şu zor günlerde sizlere bir nebze de olsa gerçek haberi aktarmak için burada karşınızda olacağım haftanın bir günü.
Dün hayatım Poyraz, hoş geldin.
Son haftaların Twitch yayıncılarını ilgilendiren bir haber. Onlar iyi bilir, onlar kendilerini iyi bilirler. O para manyaklarına ilgilendiren bir haber.
Oya.
Ve bakın bazı isimler bakın ne, neler dedi, nasıl söylemlerde bulundu. İşte onların hiçbir yerde bulunmayan verdik haberi. Öpüyorum sizi. Oy canımsın sen benim. Oy seni yerim lan ben.
Evet sayın YouTube, bugün sizden inanılmaz bir rekor bekliyorum.
Ne?
En çok like'ını bekliyorum. En çok izlenmesini bekliyorum.
Lan kapat çeneni siktiğimi.
E nerede abonelik tuşu nerede o zaman? Ben bu kadar bu oyunun, bunların bu Steam'deki yerini biliyorum da. Siz neden o abone tuşu butonuna tıklamasını unutuyorsunuz? Hatırlatalım ya. Abonelik için teşekkürler.
Abi ya ya ya.
Ananı s**eyim.
İçin teşekkürler.
Ne oldu?
Abi ya ya ya.
Ananı s**eyim. Ben dedim kırarım diye.
Oha!
Ya chat'i açın.
On numara.
Chat'i açın. Buna herkes gülsün.
Oğlum bana da lan. Çizin.
Şunu al, sen bunu takacaksın.
Aa, teşekkür ederim şekerim. Yeni gelenler hoş geldiler. Selamlar selamlar.
Bunu sen...
Bak gene var ya. Adam gibi adamların izlediği tek Twitch kanalına hoş geldin. Ebru varmış. Abla chatte bir kız arkadaşım var ve ona şunu söylemek istiyorum. Benimle çıkar mısın? Merdivenden mi?
Gençler size çok iyi bir haberim var. Ee, buraya klip almak istiyor musunuz? Yani klip alın ama fazla sağa sola atmayın, tamam mı?
Kafama bir şeyler yaptım.
Rica ediyorum.
Oha! Wow.
Delikanlı abim nasılsın?
Ne?
Neden ya?
Olmaz bize. O zaman ben yayının samimiyetini fullüyorum.
Eyvahlar olsun. Çok, çok iyi.
Ee, izninizle abi. Evet, e, yayının samimiyeti şu anda full seviyede. Arkadaşlar tekrardan hoş geldiniz. Güzel bir yayın yapacağız Allah'ın izniyle bugün. Ee, bugün sadece bir saat uyudum. Arkadaşlar bugün sadece bir saat uyudum.
Yüksekliği ayarlanabilir şeyler var ya böyle.
Of, ben de baba ay Çok kötüydü ya.
Nedir o?
Abi bir gün bir arkadaşımla kavga ettim. Arayıp duruyor, arayıp duruyor. Kapatıyorum, kapatıyorum, arıyor, kapatıyorum, arıyor, kapatıyorum. Aşırı sinirliyim böyle. Patlayacağım böyle. Arıyor, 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 arıyor.
Ay, ben korktum, neyden
En son bak yine arıyor. Açtım telefonu. Ne var lan? Bu çocuğu dedim. Ne diyorsun lan eşek sıpası dedi. Kalın bir ses. Çok da tanıdık bir ses. Sanki çocukluktan beri yanımdaymış gibi. <laughs> Allah affetsin. İnşallah unutmuştur.
Şaka. Yok yani artık yayını ben yönetiyorum ve durdurmak istediğim için durduruyorum zaten. Yanlışlıkla durdurmuyorum. O yüzden siz durdurma dediğiniz zaman video geri başlamıyor. Durdurma. Durdurdum lan. Açmıyorum yayını. Açmıyorum amına.
Aa ne?
Yani açmıyorum. İzleyin. Açmıyorum amına.
İkinci küfür duyuşum.
Yani açmıyorum. İzleyin.
Evet, Letonya'da internet arkadaşlar. <laughs> Oh God. Letonya.
Abi götünü yerim. Titan olayım, giy beni. Osur osur yırt beni. Eğer sesimi çıkarırsam duvardan duvara vur beni. Seviliyorsun abi. Böyle sevme beni. Beni böyle sevme. Bunlar ne biçim mesajlar ya?
Bu buranın arabası işte.
Soner, Soner çok tatlı ya. Soner'i seviyorum. Vallahi. Kuaförde... Çok özür dileyerek kuaförde ben şarj aletimi unutmuşum da. Ee, şarj olmaya çalışıyor yanında telefon.
Bas bas da bin bit gönderdi. If only the world had more people like you kral. Ay çok teşekkür ederim ya. Ne diyor? Thanks for man. Ben değil belki. Niye ben dedim ben şimdi ya. Piçolar birinize bir cevap vermeyin. Şurada çeviriye yazıyorum. Ha. Keşke dünyada senin gibi daha çok insan olsa. Kral demiş Allah. Oh so so cute. So cute baby. Thanks.
Biz iyi olmasını isteriz. E kıllıyı bağlayalım ya o zaman. Kıllıyı bağlayalım. Kıllıyı bağlayalım ya.
Aa, ben- Batuhan bana benzetiyorsunuz ya, ben kendime çok alıştım artık.
Kıllı. Kıl yumağı, kıl yumağını al. Açarsa iyi olur.
Alo.
Hala çalıyor yalnız.
Teşekkür ederim Kadir'cim.
Ha. Alo.
Hoş geldin.
Alo.
Alo.
Kimle görüş? Alo.
Sesim geliyor mu?
Alo.
Ee, kıl yumağı.
Yanlış numara amına.
Tamam bitir. Bitir. Kapat bunu.
Adam ilk defa girdi yayına. Ben de Reddit'i açmışım. Seninle s**işmenin hayali bile beni boşaltacak kadar azdırırken kerken ki azgınlığımı hayal bile edemiyorum. Beni soluksuz saatlerce, günlerce ve aylarca kusursuzca hunharca s**ker misin? Yalan mı? Ceren Kardo. Yeni biri gelse nasıl açıklayacağız kardeşim biz bunu?
I question for you. I question for you. Why you are mad bro? All round, all time you are playing team bro. Sizin ananızı s**kerim. Artık ağlamayın bu çocukları. Just play bro. Hey. Just play bro. Focus.
Now over here, this looks like an old manual
Chat. Oğlum bundan lan chat lan.
Kanka o çocuğun long'dan çıkmayacağını biliyordum.
Bu ne oğlum ya, bu ne ya? Valorant'ta tüm yabancılar anamıza sövmeye başladı ya sizin yüzünüzden. Chat, niye sövüyorsunuz oğlum siz adamlara? Siz adamlara niye sövüyorsunuz Valorant'ta ya? Bu yabancılara küfrü siz öğretiyorsunuz ha. Sövmeyin lan artık adamlara. Hangi oyuna girsem adam komiklik olarak anama sövüyor a**ına koyayım ya. Selamünaleyküm, hi guys diyorum, ananı s**eyim diyor adam bana. Bu ne ya? Hayır güzel de sövmüyor, ananı sıkayım diyor yani. Düzgün de sövmüyor çocuğu.
Vallahi iyi, beni çok sinirlendirdin değerli kardeşim.
Eyvah. Bir şey söyleyeceğim. Chat'te gerçekten yabancılara küfür eden arkadaşlarım var mı? Çok merak ediyorum. Böyle oyunlara girip yabancılara söven falan. Var mı? Hadi bakalım. Bu ne? Bu ne? Var. Yok. Ben, ben, ben. Bu arada ben de sövüyorum. Ya düşün, ben bile, ben bile yapıyorum. E, güzel, keyifli oluyor. Öğreniyorlar. Kullanıyorlar falan. Yani. Güzel.
Vallahi
Hak ediyorlar ama mı? Hakan.
iyi bir drive-by da sana atıyorum. Onun. Öldük.
Aha!
Kolonya ikram edeyim, kızıyor sonra ona vermeyince.
Nasıl yani? O kim?
Biliyorsunuz ki Hulusi dün geldi. Kendisi. Ne? Hulusi dikkat et yani.
Hello. Hulusi lan! Sanırım.
Ben denerim ama
Sonra bir şeyler izliyoruz yine.
Tersten.
Ne?
Küçüklükten beri
Ben denerim ama tersten.
Küçüklükten beri kendimi bir saldırı helikopteri olarak gördüm.
Kafasından aşağı mı?
Cinsiyetim bir insan değil de saldırı helikopteri.
Yukarıdan aşağı Aman.
Pervanemi çevirerek uçmanın, düşman askerlerinin üzerine bomba yağdırmanın hayalini kurdum. Çevremdeki insanlar geri zekalı mısın? İnsandan saldırı helikopteri olmaz dese
Soner! Pipi. Eyvahlar olsun.
de ben de asla cinsel kimliğimden vazgeçmedim. Çünkü yarın öbür gün siz de T doksan savaş tankı olmak istediğinizde, Altay savaş tankı olmak istediğinizde, işte o zaman biz sizin yanınızda olacağız. Ne yapayım değil.
Bizim Batu abiyle mikrofonumuz aynı. Acaba bu mikrofonu böyle yakından mı kullanmak gerekiyor? Böyle mi kullanmak gerekiyor bunu? Böyle sokayım ağzıma. Böyle mi kullan? Oğlum bu şu an daha mı iyi oluyor sesim? Şu an daha mı iyi sesim mesela? He? İyi mi? Kilodonu yırtıyorum mesela. Oluyor mu şu an? Ya durun chat, valla bir kafa
Cin. Kendi kendine gitti geldi, gördünüz mü? <gasps> Hiç ellemedim, gördünüz mü?
Karıştırmayalım, bir durun.
Kablo çıktı. Kim geri soktu? Ay. Ruj oldu, durun. Neyse.
Abi banlamazsan sevinirim.
Yavaş yavaş yavaş.
Ya bu ne? Bu ne?
Dur oğlum, bunu hangi... Kim yaptı bunu? Bunu kim yaptı? Banlamazsan değil oğlum, evinin adresini alacağım ben şimdi senin. Ki banlamak ne kelime, banlamak ne kelime oğlum.
Bak amına
Var oğlum, var var.
Ama evine özel.
Adresi
Bir daha açsak ban yer miyiz ya? Bunda bir şey yok gerçi yani. Ayı bağır... Ay, Pançı bağırıyor da ayı ama şeydeki. Ay çok sıçtık şu an. Sıçtım, sıvıyorum şu an. Bir şey olmaz değil mi?
Ya durun chat, vallahi kafa karıştırmayalım, durun.
Abi banlamazsan sevinirim. Dur oğlum, bunu hangi... Kim yaptı bunu? Bunu kim yaptı? Banlamazsan değil oğlum, evinin adresini alacağım ben şimdi senin. Ki banlamak ne kelime, banlamak ne kelime oğlum.
Bak amına
Var oğlum, var var.
Ama
Katık döner mi? Katık döner oh yavaş yavaş mı? Haftada üç dönerinizi yiyorum, lütfen yapma.
Evine özel.
Ananı
Yoruma bak.
Ne oldu lan? Ne oldu ananı s**eyim?
Eray senle bende niye oluyor oğlum bu?
Şans.
Kemal su şişesi de bakayım.
Su şişesi. Su.
O siktir. Ben Su.
O siktir Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Su şişesi.
Kemal şunu söyle, bu tarlaya bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya da bir kekere mekere ekmişler. Bu tarlaya ekilen bir kekere mekere bozala
O tarlaya.
Pezevenk attım o.
Bir dakika, ben de biliyorum. Şiorcun sarımsak yoktur. Ne biliyordum ben? Şiorcun sarımsaklı saklım saklasak, sarımsaklı mı saklım saklasak. Bir bunu biliyorum. Bir de ne biliyorum? Eee şey yaz köşesi onu bilmiyormuşum neyse. Ee, dal sarkar kartal kalkar kartal kalkar dal sarkar. Bir de bunu biliyormuşum. Ben bayağı iyiyim he. Kınık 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 kınık. Ne Murat?
Ya o adam da yazıyor Medcezir müziği değil mi bu diyor. Ya çıldıracağım şurada. Ulan bu shopping shopping Nocturne in C sharp minör bu ya. Medcezir müziği değil mi diyor ya. Çıldıracağım ya. Al hepsini kapattım bir de linklerin hepsini kapattım. Ulan ne oluyor lan? Ulan ben şeyi açık bırakmışım, ne oluyor? Ulan Skype'tan biri aradı.
Lan Skype mı?
Al hepsini kapattım bir de linklerin hepsini kapattım.
Sümeyye. Ay pardon.
Ulan ne oluyor lan? Ulan ben şeyi açık bırakmışım.
Bir şey söyleyeceğim. Skype mı? Ben var ya Skype o kadar Valorant'a ilk başladığımda sürekli Spike'a Skype diyordum. Spike'a Skype diyordum. Skype'ı çöz, Skype'ı çöz diye benimle dalga geçiyorlardı. Bu yüzden.
Ne oluyor? Ulan Skype'tan biri aradı. Allah Allah.
Maç başlayana kadar uykuş.
Ki yani Team Liquid'de herkes şov yapmıştı.
Aa. Sabotaj yaptığımı düşünsenize, şurada şöyle uyuyorum. Ağzım açılıyor yarım metre be. Ay çok iğrenç olmaz mı? <gasps> Ah. Çok iğrenç. Ay ensem acıyor. Ben yeni karaktere Skype diyorum. Yeni ka- karakter Spike mi geldi? Ne eğlence güzel ya, seni severim. Panky kısmı efsaneydi. Bu arada evet ya. Yemin ederim ağzımla gülmedim. O derece yani.